Evet, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi bu son zamanlarda çokça sorulan bir soru. Orijinallik testleri ya da işte tesbihlerin orijinal olup olmadığıyla alakalı. Özellikle kanalda ortalama bir yıllık bir video var. Çamaşır suyu testi. Bununla alakalı bir bilgi vereceğim. Yani çamaşır suyu testi bir orijinallik testi midir, değil midir? Videoyu izledikten sonra kendiniz karar verirsiniz. Şimdi ben genelde malzemenin orijinal olduğunu gösterir diyorum. Videodan dönüş yapan ya da videoyu izleyip daha sonra Instagram'dan ulaşan arkadaşlara. Şimdi orijinallik testi midir? Bence evet, orijinallik testidir. Malzemenin renk aldığını gösterir. Artı parantez, şimdi malzemenin günümüz plastikleriyle karşılaştırmasını yapanlar var. İşte polyester ya da işte epoksi içerikli olduğunu söyleyenler var. Çeşitli videolarda bu çarpıtma konulardan bahsedilmiş. Şimdi fenol formaldehit reçinesinden bahsediyoruz. Tabii ki de hani hiçbirimiz kimyacı olmadığımız için ya da kimya endüstrisinin içinden gelmediğimiz için bildiğimiz kadarıyla yorumluyoruz bazı şeyleri. Şimdi fenol formaldehit reçinesinin içine herhangi bir şekilde bir şey koyarsanız, tabii bu anlatacağım şeyler benim birebir dökümcü arkadaşlardan dinlediğim şeyler. Yani isteyene de istediği şekilde kanıtlı yazışma, konuşma vesaire sunarım. Herhangi bir şekilde başka bir kimyasal malzeme, işte epoksidir, polyesterdir, farklı reçine türleridir. Bunları dökerseniz malzeme farklı bir boyut alıyor. Nasıl farklı bir boyut alıyor? Malzeme bozuluyor. Yani şu malzemeyi elde edemiyorsunuz. Yani bakalit dediğimiz malzemeyle bugün sıkma ya da işte vesaire sıkma, işte katalin vesaire, işte ateş kehribar olarak isimlendirdiğimiz genel anlamdaki isimlerini kullanıyoruz mesela, ama yurt dışında tabii bu isimleri bilmiyorlar. Malzeme genel olarak bakalit olarak isimlendiriliyor. Bu da şöyle bir paranteze yol açıyor. İşte katalin ayrı, bakalit ayrı. Aslında özünde ikisi de aynı malzemedir. Sadece formülasyonlar, yani döküm şekli değişiktir.
Bunun da ekstra bilgisini vermiş olayım. Şimdi çamaşır suyuna dönersek çamaşır suyu testi şöyle bir testtir. Yani şimdi malzeme dedim ya hani başta plastik olarak bahsediliyor. Yani malzeme sözde hani plastik. Yani şöyle sözde plastik dememden sebep neden? Yani şöyle malzeme polietilen ya da işte poliüretan ya da işte vesaire plastik işiyle uğraşan arkadaşlar daha iyi bilecektir. Yani sıcakta eriyen, yani sıcağa dayanıksız, daha sonra kimyasallara dayanıklı ki bu kimyasallarda tepki veren bir malzemedir. Misal hani çamaşır suyu bir kimyasal. Ne yapıyoruz? İşte o videoyu tekrarlarım bir ara. Güncelleriz o videoyu da, bir çamaşır suyu testi yaparız. Bunu çamaşır suyunun içine koyunca bu malzeme renk değiştiriyor. Vesaire plastik bir malzemeyi, yani günümüzde kullandığımız plastik bir malzemeyi, yani o testi yaparken bile plastik bir kap kullanıyoruz ya da işte cam bir kap kullanıyoruz. Mesela cam plastik içerikli olmadığı için malzemenin renk aldığını gösteriyor. O videomdaki durumdan bahsediyorum. Yani cam bir kap kullanmışım ama plastik kullansak da şu malzeme gibi bir reaksiyon vermiyor. İçine koyuyoruz. Kabın şeklini alıyor. İçindeki çamaşır suyu, yoğun kıvamlı çamaşır suyu. Bu malzemeyi daldırdığımızda bu malzeme reaksiyon veriyor. Yani günümüz plastikleri herhangi bir şekilde buna reaksiyon vermiyor. Yani içinde tutuyor malzemeyi. Ne renk değiştiriyor, ne işte deliniyor, ne de parçalanıyor. Bu malzemeyi çamaşır suyunun içinde ya da vesaire tuz ruhunun içinde ya da işte herhangi bir kimyasalın, şu an ev temizliği için kullandığımız kimyasalın içinde bıraktığımızda bu malzeme paramparça oluyor. Yani dağılıyor. Çamaşır suyunda belli bir sürenin üstünde tutun, bu malzeme dökülmeye başlıyor. Dolayısıyla hani günümüz plastikleriyle döneminin plastiği olan bakalit burada ayrışıyor zaten. Hem kimya olarak ayrışıyor hem yapı olarak ayrışıyor. Evet, şimdi hala söylüyorum.
Çamaşır suyu testi bir orijinallik testidir. Çünkü günümüz plastikleri gibi bu malzeme, yani eski plastik, işte bunun adı termoplastik olarak geçer. Sıcağa dayanıklı ama kimyasallara dayanıksız bir malzemedir. Vesaire yani ateşe dayanıklıdır. Yani yaktınız mı kolay kolay tutuşmaz. Ama bu yanmaz anlamına da gelmiyor. Burada yine bir parantez açalım. Çamaşır suyu testi bu malzeme açısından denenebilecek, yani renk alıyor mu almıyor mu sadece bunun testidir. Artı dediğim gibi malzemeye çok fazla maruz kalırsa, yani malzeme bu kimyasala çok fazla maruz kalırsa parçalanır. Bunu da tekrar belirtmiş olayım. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Vesaire soru, görüş, öneri, şikayet ya da vesaire bir düşünceniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Tesbih ihtiyacı olan varsa Instagram adresim kanalda mevcut. Oradan iletişime geçebilir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.